Herkese merhaba. Bugün hepimizin bir şekilde köklerinin dayandığı ama belki de üzerinde çok da durup düşünmediğimiz bir konuya dalıyoruz. Kırsal sosyoloji. Aslında bu toprağın, traktörün ve teknolojinin toplumu nasıl baştan aşağı yeniden şekillendirdiğinin, yani dev bir toplumsal değişimin hikayesi. Hadi gelin hem köklerimizi hem de geleceğimizi şekillendiren bu büyük dönüşümü birlikte keşfedelim. Ama başlamadan önce hadi bir an duralım. Size köy desem aklınıza ilk ne gelir? Belki tarlada çalışan insanlar, belki o eski taş ev ya da belki çocukluğunuzdan sıcacık bir anı. İşte aklınızdaki bu resim var ya, bizim başlangıç noktamız tam da orası. Peki bizim bu aklımızdaki resimlerin, anıların arkasında yatan o koca dünyayı, o toplumsal yapıyı bilimsel bir gözle inceleyen alanın adı ne? Gelin şimdi hep beraber buna bakalım. İşte karşınızda kırsal sosyoloji. Ne yapar bu bilim dalı derseniz, aslında adı üstünde köydeki insan ilişkilerinden tutun da aile yapısına, ekonomik hayata ve en önemlisi bütün bu yapıların zaman içinde nasıl değiştiğine odaklanıyor. Kısacası köyün adeta sosyal bir röntgenini çekiyor diyebiliriz. Peki durup dururken neden böyle bir alan ortaya çıkmış? Cevap, tarihteki dev bir kırılma anında saklı: sanayileşme. Düşünsenize, bir anda fabrikalar yükseliyor, şehirler büyüyor ve milyonlarca insan toprağını, köyünü bırakıp bu yeni dünyaya akın ediyor. İşte bu inanılmaz göç dalgası hem köyü hem de kenti öyle bir değiştirdi ki, sosyologlar da bir dakika burada neler oluyor demek zorunda kaldı ve kırsal hayata çok daha yakından bakmaya başladı. Ama sanmayın ki bu meseleler çok yeni. Aslında bu konuya kafa yoran ilk kişiler modern sosyologlar değil, hiç de değil. Yüzlerce yıl öncesine gidiyoruz, büyük düşünür İbn-i Haldun'a. O, meşhur eseri Mukaddime'de toplumları göçebe ve yerleşik diye ikiye ayırmıştı bile. Aslında bu, bugünkü köy-kent ayrımının temellerini atan ilk dev adımlardan biriydi. Peki, tamam, köy ve kent farklı diyoruz da. Bu fark tam olarak ne? Sadece birinin nüfusu az, diğerininki çok mu? Gelin işin sosyolojik boyutuna, yani asıl meselenin kalbine inelim. Şimdi bakın, işin bir hukuki tarafı var, bir de sosyolojik. Devlet diyor ki, kanuna göre nüfusu iki binden azsa orası köydür. Rakam bu, nokta. Ama bir sosyolog için bu rakam, hikayenin sadece giriş cümlesi. Onlar için asıl olay o rakamın arkasında. Orada insanlar nasıl yaşıyor, ilişkileri nasıl, nasıl bir kültürleri var? İşte asıl mesele bu. Ve bu farkı anlatan iki muhteşem kavram var: Cemaat ve cemiyet. Cemaat dediğimiz şey köydeki o sıcak, samimi ilişkiler. Hani herkesin birbirini tanıdığı, komşunun derdinin senin derdin olduğu, düğünün herkesin düğünü olduğu yapı.
Cemiyet ise daha çok şehirdeki hayat. İlişkiler daha mesafeli, daha kurallara bağlı. Mesela iş arkadaşınızla ya da her gün alışveriş yaptığınız marketteki kasiyerle olan ilişkiniz gibi. Daha profesyonel, daha amaca yönelik. Yani demeye çalıştığım şey şu, buradaki kilit nokta bu. Köy demek sadece daha az insanın yaşadığı bir yer demek değil. Hayır, köy başlı başına bir yaşam biçimidir. Kendine has kuralları, değerleri, kültürü olan apayrı bir dünya. Onu kentten ayıran en temel şey de işte budur. Şimdi geldik hikayenin en hareketli, en dinamik kısmına. Toprağın işlenişi. Yani o en temel şey değişince koskoca bir toplum nasıl oluyor da temelinden sarsılıyor? İşte o büyük devrimin adı makineleşme. Tarlaya traktörün girdiği o gün var ya, işte o gün her şey değişti. Bir anda o kadar çok insan gücüne gerek kalmadı. Üretim şekli tepeden tırnağa değişti. Ve bu değişim tıpkı bir domino taşı gibi dokunduğu her şeyi devirip bütün sosyal yapıyı etkiledi.
Ve bu domino etkisini en net nerede görüyoruz biliyor musunuz? Aile yapısında. Düşünün, tarlada artık onca insana ihtiyaç yok. E o zaman dedelerin, ninelerin, amcaların, torunların bir arada yaşadığı o kalabalık, geniş aile modeli de ekonomik anlamını yitirmeye başladı. Ve yavaş yavaş çözüldü. Yerini neye bıraktı? Anne baba ve çocuklardan oluşan çekirdek aileye. Ama bu sadece aile küçüldü demek değil. Bu, yaşlılara kimin bakacağından, mirasın nasıl paylaşılacağına kadar bütün sosyal destek sisteminin yeniden yazılması demekti.
İyi, güzel, bunları konuştuk da bütün bu anlattıklarımız Türkiye'de nasıl yaşandı? Bu büyük dönüşüm bizim topraklarımızda ne gibi izler bıraktı? Hadi gelin şimdi biraz da kendi hikayemize bakalım. Aslında her şey bin dokuz yüz kırklarda sosyologların ilk defa Anadolu köyüne bilimsel bir gözle bakmasıyla başlıyor. Sonra o büyük umut projesi köy enstitüleri sahneye çıkıyor. Ama asıl film bin dokuz yüz ellilerde kopuyor. Bir yanda traktör sesleri yükseliyor, diğer yanda köylerden şehirlere doğru bir insan seli başlıyor. İşte o yıllarda Türkiye'nin sosyal dokusu bir daha asla eskisi gibi olmamak üzere değişiyor.
Ve geldik bugüne. Peki o eskiden bahsettiğimiz keskin köy-kent ayrımı hala geçerli mi? Yoksa aradaki sınırlar yavaş yavaş ortadan kalkıyor mu acaba?
Günümüzde kırsal kalkınma dediğimizde artık aklımıza sadece tarladan daha çok buğday almak gelmiyor. Mesele o tarlada çalışan insanın hayat kalitesi. Çocuğu iyi bir okula gidebiliyor mu? Hastalandığında doktora kolayca ulaşabiliyor mu? Yani anlayacağınız odak noktası topraktan insana kaydı. İşte bu çok önemli. Düşünsenize, internet, akıllı telefonlar, ulaşım imkanları, bunlar sayesinde köy ve kent artık tamamen iç içe. En uzaktaki köyde yaşayan biri bile şehirdeki bir bilgiye, bir habere, bir ürüne saniyeler içinde ulaşabiliyor. İşte sosyologlar buna kırsal kentsel süreklilik diyor, yani o eski, bıçak gibi keskin sınırlar artık iyice belirsizleşti.
Ve son olarak sizi üzerinde düşünmeniz için bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Her şeyin bu kadar iç içe geçtiği, küreselleştiği bir dünyada köy kelimesi gelecekte bizim için ne anlama gelecek? Belki de artık coğrafi bir yer değil de seçtiğimiz bir yaşam tarzı olacak. Ne dersiniz? Bence bu üzerine epey kafa yormaya değer bir soru.